Merhaba değerli e-Madencilik T V izleyicileri. TÜYAP iki bin yirmi dört Maden Türkiye Fuarı'nda AKSA Magnet e, Proje Geliştirme Yöneticisi Sayın Hakan Vurmaz'la birlikteyiz. Hakan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Bize kendinizi ve firmanızı tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, adım Hakan Vurmaz. on üç yıldır proje yöneticiliği görevinde çalışıyorum. Firmamız Sakarya birinci Organize Bölgesi'nde on iki bin metrekare alanda faaliyet göstermektedir. Yurt içi ve yurt dışı işlerimiz mevcut. Makinalarımızın yüzde altmışını ihraç ediyoruz. Standımıza göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederiz.
Maden Türkiye Fuarı'na daha önce katıldınız mı? Fuarın gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, daha önce de Maden Türkiye Fuarı, İMCET, İzmir Fuarı, bütün maden fuarlarına katılıyoruz ve katılmaya devam edeceğiz. Üniversitelerden maden mühendisleri, makine mühendisleri, bu arkadaşlarımızı, gençlerimizi fuarlarımıza davet ediyoruz.
O zaman önümüzdeki fuarlarda da sizleri yine görmeye devam edeceğiz. Fuarların, e, firmalar açısından gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, yani yeni müşterilerle tanışıyoruz. Yurt dışından ziyaretler oluyor. Bizim de sarf malzeme ihtiyaçlarımız oluyor. Diğer firmalarla burada tanışma fırsatı buluyoruz. Fuarlar bayram havasında geçiyor. Maden Türkiye Fuarı kapsamlı bir fuar. Biz burada bazı eksik kaldığımız noktaları tamamlıyoruz. Mevcut partnerlerimizle görüşme fırsatımız oluyor. Ziyaretçi olarak son yıllarda bir düşüş görüyoruz. O yüzden biraz gençlerimizi fuarlarda biraz daha bilgi alışverişi yapabilmemiz için görmek isteriz.
Hakan Bey, bizi standınızda ağırladığınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Size de, e, hayırlı işler diliyorum. Görüşmek üzere.
Değerli e-Madencilik T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.